İstanbul Ali Sami Yen Stadı tarihi günlerinden birini yaşıyor olduğu için tel örgülerin ardında sahaya giremiyor. Bir saat Uğur ceza sahasında, Uğur ceza sahasında ve gol! Uğur ceza sahasında ve gol! Han. Prekazi sol ayağını alabilir mi? Prekazi şunu atıyor. Direkt! Direkt! Boş durumda Prekazi. Prekazi. Orta ceza sahasına. Şut ve gol! Tanju! Tanju Dokan. Prekazi. Tanju içeride pozisyon arıyor. Kale boş ve gol! Kale boş ve gol! Tanju. Arkasında Lüdi. Arif geldi sağ tarafa. Tanju ceza sahasında ve gol! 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 Tanju, Tanju!
Tarafta Tanju. Metin bastı topa. Arkadaşları gelmesi istedi Uğur. Ceza alanına sokuluyor. Gol ve Böbre karşı karşıya. Boşta kalan top haydi Tanju gol. Gol! Gol! <laughs> Gol!